Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galaxycraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video geçmeden lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup yanında çıkan çan işaretlenen bildirimleri açarsanız beni çok ama çok ama çok mutlu edersiniz. Ve yanımda bugün uzaylı kardeşim Toksijen var. Arkadan geliyor, gördüğünüz gibi klonum olmuş, gene gelmiş. Dedi ki artık Beybi dedi, beni bir kendi memleketime götür dedi. Ben sıkıldım dedi. Galaxycraft'a gelip o sandıkları düzenleyeceğim dedi. Artı olarak seni artık uzaya göndereceğim dedi. Toksi hoş geldin bu arada. Bak bak hareketlere bak ya, bak bak hareketlere bak.
Hoş bulduk canım.
Ya, sanki çocuğu gene zoraki getirdik ya, öyle hoş bulduk.
Abi ne yapalım ya? Bizim de modumuz böyle.
<laughs> Mentali patlamış arkadaşlar.
Ama
Bu arada arkadaşlar Toksi gerçekten bir süpermenlik yapmış. Yani gerçekten pelerinsiz bir kahramanlık yapmış. Gördüğünüz gibi sandıkların tamamını düzenlemiş. Valla herhalde Toksijen olmasaydı serinin sonuna kadar böyle gidecektik. Bu arada arkadaşlar ben video geçmeden önce de hemen şu aşağıdaki rafineri kısmını bir düzenledim. Rafineri kısmını gördüğünüz gibi bayağı sağlam bir hale getirdik. Şuraya rafinerimizi koyduk. Buradan kömür jeneratörümüz de duruyor. Zaten bunları biliyorsunuz. Yayınlarda vesaire yaptık. Her şeyimiz dengeli. Kompresörlerimizi, çeliklerimizden. Bu neymiş? Bu da alüminyummuş. Bunlar falan da birikmiş. Bunları da toplayalım hemen. Yukarıya çıkalım. Şimdi Toksi ile biz bir an önce hemen madene gireceğiz. Madenin başı, daha doğrusu videonun başlarında birazcık maden izleyeceksiniz. Daha sonra ben buralarını hızlandıracağım. Hatta çok fazla gelirse keseceğim. Artık müjde, bu videonun sonunda sorun olmazsa yani uzaya gitme boyutlarına kadar geleceğiz. Ya bir ya da iki tane işlem kalmış olacak. O yüzden videoya lütfen like butonunu patlatmayı unutmayın. Eğer videoya 500 like gelirse anında 500 like'ın geldiği gün Galaxycraft'ı anında YouTube kanalımda tekrardan paylaşacağım. Toksi ben bunları nereye koyayım kanka? Dur hemen şu bulalım. Yanlış yere koymayayım. Toksi'den azar işitmek istemem çünkü.
kanka dipnot olarak hepsini düzenlemedim chestlerin ama.
Bakalım.
<chuckles>
Kanka hepsini düzenlememişsin ama eskisinden bin kat daha iyi duruyor yani. Toksi ben şöyle bir zırhı buldum.
Kanka madenleri bir yere falan koydum işte.
Olsun kanka, bende o da yok işte. Ben bir zırh buldum Toksi.
<chuckles> He, bende de var.
Giydim kanka, şapkaya ihtiyacım yok. Arkadaşlar yayınlarda falan biliyorsunuzdur, Vein Miner'da bir tane mod yükledik biz. Bu Vein Miner modu sayesinde madenleri çok kolay bir şekilde kırabiliyoruz. O yüzden ben bayağı bir fazla kazma yapmıştım. Toksi kardeş payı yapıp 2-2 alalım kanka bunlardan seninle beraber. Bu kalan ikincisini de sen al.
Ben aldım abi.
10 şey bifteği alayım. Allah 4 meşale alayım diyecektim, çaldı bak. 4 meşale.
Onu ben dızladım abi.
Tamam onunla bir kardeş payı yapalım kanka seninle.
<chuckles>
Başka almamız gereken bir şey var mı? Ona bakayım. Daha sonra arkadaşlar biz madene bir dalalım. Sağlam bir maden bulursak gerçekten işimize yarar. Şöyle bakacağım. Toksi neyse 20 tane biftek şey ekmek varmış.
Hı.
Biftek diyorum. 10 biftek.
Yeter.
Oo 10 biftek sen mi attın bana?
Yo.
Allah Allah, ben nereden buldum? Neyse ya, sıkıntı yok.
Bende de var biraz ya, atarım.
Şunu koydum. Toksi bu arada bizim roket burnu var. Yukarıda nasıl çalışma masamız var zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Bunları falan hepsini halledeceğiz. Toksi hazır mısın kanka? Yavaştan artık bir yerlere gidelim. Bu arada uzay üssü de çok sağlam gözüküyor yalnız ha.
Ne yapalım, gidelim.
Tek sıkıntı abi kapısı yok. Hala kapısı yok ya mekanın. Şuraya bir kapı yapmayı planlıyordum.
Harbi niye kapısı yok buranın?
Kanka ne bileyim, aklıma gelmedi hiç kapı yapması. Ben de burayı yaptım geçtim öyle. Şimdi Toksi ne taraflara gidelim kanka?
Allah Allah olsun. Hah.
Ben senin şansını güveniyorum. Malum uzaylısın sen. Bir an önce seni memleketine kavuşturalım. Ne taraf istersin?
Kanka nereye gidelim biliyor musun?
Nereye istersen gidelim.
Abi gel buradan yardıralım ya.
Tamam, kaptırıp gidelim oradan. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Gel buradan yardır.
Biz şimdi böyle Allah ne verse madenlere doğru koşarken siz de lütfen video like yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum sayılarımız gün geçtikçe düşüyormuş gibi hissediyorum. Ne olur like yorum atıp beni bu işe böyle daha çok, zaten bir kişi izlese de 100 kişi izlese de ben izlenmek için yapmıyorum. Zaten izlenmişini yapmadığımı, izlenmelerim çok düştüğü zaman da videoları full enerjik atmamdan anlayabilirsiniz. Gene de beni mutlu etmek için bir video like yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hatta beni değil Toksijen'i artık memleketine gönderelim de Toksijenden de kurtulalım. Toksijen böyle zoraki videolara geliyormuş gibi oluyor. Vallahi kötü hissediyorum kendimi. Adam bir memlekete gönderelim de kurtulalım artık ya.
Yani evet biraz öyle oluyor.
Toksi ne tarafa gidiyoruz kanka? Ben koşuyorum ama.
Korona yüzünden çok özledim ya.
Vallahi korona da oldu. Toksi kaldı burada.
Kanka aha burada maden var galiba.
Bakayım buraya mı? Tamam girelim. Bakalım abi şöyle.
Burada dur bir dakika. Maden mi? Evet. Oo, hem de mineshaft galiba.
Manşet mi? Hayda. Ben galiba yayınlarda bir yerlerde buraya gel.
Bu.
<clears throat> Tamam su, Tox, tamam su var, su var.
<gasps> İskelet.
Bir nefesim kesildi de su varmış kanka, sorun değil. Şimdi arkadaşlar ben Vein Miner modunu eğilmeye atadım.
<chuckles>
Şimdi eğilerek bunu kırıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kırılmıyor. Evet, mükemmel bir şey. Gerçekten ben Vein Miner modunu hangi tuşa atadığımı gerçekten unuttum gibi bir şeyler oldu. Hemen şuradan Vein Miner neymiş? Grey'miş abi. Bunu hemen shift yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar shift'e bastım, kırdım ve gördüğünüz gibi direkt kazmam kırıldı. Hatta şu yukarıdakini kırarsam daha net anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi abi 14 tane alüminyum cevheri anında geliverdi. Şuradan da bakırları falan kıracağım. Tox'le biz birazcık maden yapacağız. Zaten yüksek ihtimalle çok uzun sürecektir. Biz o yüzden madeni birazcık hızlandıralım. Hızlandırdıktan sonra bir kısmını da keselim. Maden işi bitsin. Maden işi bittikten sonra tekrardan görüşelim. Arkadaşlar bizim maden serüvenimiz bitti. Biz Toksijen'de bayağı bir maden topladık. Gördüğünüz gibi bayağı fullledik bildiğiniz burayı. Şimdi işin en sıkıcı kısmı geliyor. Artık mecburen aşağı kısımları bunları taşıyacağız ve kompresörleri de yavaş yavaş sıkıştırmaya başlayacağız. Hatta ağır plaka ne gerekiyormuş? İkişer tane çelik, ikişer tane alüminyum, iki tane de sıkıştırılmış bronz gerekiyormuş. Bu bronzları yaparken de bakır ve kalay lazım. Aynı şekilde diğerleri için de böyle değişik değişik demirlerle falan bir şeyler yapmamız gerekiyor. Toksijen'de bu arada bir lak çıktı, böyle önden sinek gibi geçiverdi gitti böyle. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi Toksi kanka aşağıya yavaş yavaş onları taşımamız lazım bizim.
<chuckles>
Bizim bu işler gerçekten çok uzun sürecek arkadaşlar.
Tamam.
Hatta bu uzun süren serüveni ben size %500 ya da %600 hızla yaklaşık bir 10-20 saniye içinde izleteceğim. 10-20 saniye sonra tekrardan görüşmek üzere. Tabii size 10-20 saniye bizim için bir yaklaşık 20 dakika falan olacak. Kendinize iyi bakın. 10 saniye sonra buradayız. Arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi elimde 39 tane plaka var ve arka tarafta da gördüğünüz gibi ikişer tane kompresör, bir tane rafineri falan, biz buraya bayağı sağlam geliştirdik. Gördüğünüz gibi zulamız da çok sağlam. Kömürlerimiz var. Kömür jeneratörleri için de bayağı kömürlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi buralar full böyle çalışıyor. Yaklaşık 20 dakikadır çalışıyor. Toksi bu alttaki bitmiş kanka bu arada. Arkadaşlar biz şöyle bir şey karar verdik.
Bu ne?
Şimdi roket burnunu yaptık zaten. Şuradan hemen ağrı silelim. Roket tekrardan yapımına bakalım. Bizim 4 tane roket kanadına bir tane de roket motoruna ihtiyacımız varmış. Roket motoru için de Toksi bizim çakmak taşı, çelik ve düğmeye de ihtiyacımız varmış kanka. Hem o hem o.
Çakmak
Aynen, çakmak taşı, çelik, bir tane düğme, bir tane de kalay teneke kutusu lazımmış. Kalay külçesi var mı bizde zaten? Yoksa şaşarım zaten. Bakayım.
Kalay var.
Hemen kalayı bulayım. Kalay kalay kalay. Ha, buldum kalay külçesi.
Kanka bayağı var.
Aynen buldum kanka.
Bende de var iki.
Ben bir yukarıya çıkayım. Şuradan bir kalay teneke kutusu yapayım arkadaşlar. Kalay teneke kutularından sonra şu roketi bitirelim. Artık yavaşça videonun sonuna gelelim. Roket havalanmasını istiyorsanız video lütfen like, yorum atmayı unutmayın. Bunu tekrardan hatırlatayım ben size. Aranızda gerçekten atmayanlar falan olacak illa. Bizi kıracaklar illa vardır. Ancak vallahi bir like atıverirseniz çok mutlu olurum. Toksi bu arada bize çakıl bayağı varmış kanka ya. Pardon, bu kırık taşmış. Normal taşla kırık taş almışız.
Hadi ya.
Aynen kanka, bize 10 çakıl varmış. Bunları tutalım hemen. Şöyle hemen iki tane düğmemiz hazır arkadaşlar. Bunlar da hazır gördüğünüz gibi. Bizim roket motor için ağır plakaya bir de son kez oksijen havalandırmasına ihtiyacımız varmış. Bunun için de 3 tane kalay, bir tane de sıkıştırılmış çeliğe ihtiyacımız var. Aşağıda zaten gördüğünüz gibi zulamız bayağı sağlam. Toksi, sıkıştırılmış çelikler sende mi kanka?
Zula bayağı sağ. Ha ben de aynen.
Sıkıştırılmış çelik atar mısın 3 tane? Bir tane yo pardon, biz ne alacak ya?
Yani bayağı var.
3 tane olan neydi? Bakalım hemen, hata yapmayalım.
Şey basit wafer mı?
Şöyle roket. Yok, basit wafer değil. Arkadaşlar bu arada biz yaklaşık 20-25 dakikadır sürekli bir şeyler yaptığımız için iyice böyle hatlar bize kaydı. Toksi, bizim 3 tane sıkıştırılmış kalay, bir tane çeliğe ihtiyacımız var kanka.
Kafa gitti.
Dur çelik.
Tam 3 tane sıkıştırılmış kalay varmış tam.
Harbi mi? Vay anasını.
Vallahi. Al çeliği de al.
Bu böyle bir tane çelik tamamdır arkadaşlar. Şimdi havalandırmamızı yapıyoruz şöyle. Hemen şöyle hoplalım. Bu iki, şunu şöyle yaptık mı? Gördüğünüz gibi oksijen havalandırmamız hazır. Oksijen konuşamıyorum artık arkadaşlar, o kadar sıkıntılı bir şey.
<chuckles>
Aranızda uzun video isteyen arkadaşlar vardı. Onlar için de bu böyle benden yılın ilk gününün kıyağı olsun artık. Bolca izlemeyi unutmayın artık lütfen. Ya artık ben söylemek istemiyorum ama bir like atıverin ya. Gerçekten bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bakalım.
Bir like.
Toksi, FNS'imiz lazım.
Ha.
FNS diyorum bak. Allah'ım iyice benim hatlar iyice kaydı.
<chuckles>
Çakmak taşı ve çelik yaptık mı artık bizim işler bitiyor kanka. Gel yukarı istersen sen de yavaştan.
Tamam.
Burada takır takır şeyler hala çalışıyor arkadaşlar. Oo, hava kararmış Toksi. Ben direkt yatıyorum. Bu arada biz yaklaşık 2-3 gündür de uyumuyoruz oyun günü olarak yani. Zaten full aşağıdaydık.
Muhtemelen.
Yani olmuştur herhalde Toksi o kadar ya. Düşünelim bir. Bence geçmiştir.
Olur olur.
Geçmiştir bence.
Diyorsun.
Aynen öyle. Tamam, şimdi uyandık. Toksi, ben de artık var ya öyle bir kopukluk oluyor kanka.
Hı.
Şu çakmak taşı ve çeliği yapalım artık, şu roket burnunu çıkartalım derken. Aa, bizim çakmak taşımız da varmış. Bizim demir, bizde bir tane demir ihtiyacımız var sadece.
Var var. Yap.
Aşağıda mı demir? Aynen aşağıdadır.
Alttadır demirde. Aşağıdadır.
Ben hemen bir aşağı gideyim.
Koş koş.
Ben bir aşağı git gel yapayım kanka. Sen hiç uğraşma istiyorsan inmekle. Bizim artık böyle beyinler falan kaydı arkadaşlar.
Ben yukarıda ne yapacağım ki?
Kanka sen bekle istiyorsan, hiç uğraşmayayım. Ya da Toksi aşağı gel. Aşağıdaki crafting table'dan halledelim. Vallahi arkadaşlar kusurumuza bakmayın. İyice hatlar kaydı bizim. Roket motoruna bakalım, son kez hata yapmak istemiyorum. Kalay şunu düğme şeyi çözemedim ben. Bunda bunun arasında bir fark var mı yok mu onu anlamış değilim. Neyse sıkıntı yok abi. Şöyle bir bakalım. Toksi kanka hazırsan artık koyuyorum ben yavaştan.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bunları buraya koyuyoruz.
Koy koy.
Kalay tenekemiz burada. Düğme burada. Çakmak taşı burada.
Tamam. Tamam.
Buraya ne koyduk? Unuttuk hemen. Hop, bir daha bakalım. Oksijen havalandırması tamamdır. Oksijen havalandırmasını koyduk. Roket motorumuz da hazır. Alamıyorum. Neden?
Oy.
Ay ben bunu niye alamıyorum abi?
Ben alayım. Ben aldım.
Aldın mı?
Aldım al.
Ha, demek ki sen de açmışsın diye gelmemiş. Neyse sıkıntı yok.
Ee,
Şimdi roket burnumuz hazır. Roket motorumuz hazır. Son kez bir bakalım abi. Roket burnu hazır. Roket motoru hazır. Plakalar hazır. Gördüğünüz gibi roket kanatları lazım bize. Toksi, bize sıkıştırılmış çelik lazım kanka. Sıkıştırılmış çelikler burada mı? Burada değiller.
Abi çelikten bol bir şey yok. Al abi.
Oo, çeliklere bakın arkadaşlar. Şimdi roket kanatlarına bakalım.
Al abi.
Tamamdır. Ben hemen şöyle Toksi bize kaç tane lazımdı kanka? Roket kanadı 4 müydü? Şöyle 4 desek.
4 aynen.
Tamamdır. Şöyle o zaman 1, 2, şöyle 4'er tane koyalım arkadaşlar şunları. Şöyle 4 4, hop şöyle 4. Tamamdır. Bunu koyuyorum. Abi gördüğünüz gibi 4 tane roket kanadımız da hazır. Toksi yukarıya çıkalım. Nasıl çalışmasını artık bitirelim şu roketi ya. Vallahi uğraş uğraş bitmek bilmiyor. Arkadaşlar bu arada bu Galaxy Craft'ın yaklaşık 1-1,5 haftadır gelmesinin sebebi de tamamen bu roket şeylerinden falan üşenip yapmamamdı. Açık konuşuyorum artık, yapacak bir şey yok.
<chuckles>
20-25 dakikadır kayıt alıyorum. Siz de artık bizim bir karşılıklarınızı verirsiniz. Ben artık gerçekten like istemekten sıkıldım. Umarım sizi sıkmamışımdır. Kusura bakmayın. Toksi kanka bizim en basit ama en yani ihtiyacımız olan şeyi almayı unuttuk kanka biz. Bizim sandığa ihtiyacımız var.
Demir.
Yok, Aynen 3 tane sandığa ihtiyacımız var kanka.
Hemen alalım. <chuckles> Dur hemen yapıyorum. Yaptım abi.
Tamamdır Toksi, yaptın mı kankacım sen? Bakayım. Tamam oo var ya Toksi her eve lazım Toksi ya.
Yaptım yaptım.
Toksi memleketine gidecekti, uğraştığı şeylere bakın arkadaşlar.
Tabii abi ya.
Şimdi arkadaşlar olay artık gerçekten dönüm noktasına geldi. Gördüğünüz gibi sandıkları böyle yerleştiriyoruz. Daha sonra plakaları böyle dolduruyoruz. Roket burunlarımız bu taraflara. Roket burunlarını koy, pardon, roket kanatları o taraflara, roket burnu üstte. Motoru da koyduk mu? Abi gördüğünüz gibi tier 1 roket hazır. Boşluk alanında 56'ymış.
Hadi be.
Vallahi Toksi elimde bak ne var kanka.
Vallahi gidiyorum sonunda.
Nasıl? Nasıl Toksi?
A!
<laughs> Çok iyi değil mi ya?
<laughs> Çok iyi lan.
Kanka şimdi gel direktmen biz alanı yerleştirelim bunu, bundan da kurtulalım arkadaşlar. Bakar mısınız yürüyüşümüz falan değişiyor vallahi, bu biraz fazla ağır. Ama görüntüsü falan gayet düzgün duruyor zaten, baksanıza şuna. Şöyle aynen kanka, görüntü baya güzel.
Görüntü çok iyi ya.
Şöyle Allah aşağı düşmeden de şöyle gidelim abi. Bunu koyalım. Bu kadar fazla çelik alay artık ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama. Yoksa ben buraya bir yere kapı koymuştum kanka. Aynen kapı burada.
Şurada ha.
Gel gel.
Koş koş.
Gir kanka. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Roketi ben buraya yerleştiriyorum. Toksi artık memleketine gitmek için hazır. Bizim bunu uçurmamız için de tek gereken enerji kompresörü gibisinden bir şeyler var. Tam ismini hatırlamıyorum. Toksi sen gir kanka roketine.
Ben giriyorum abi.
Toksi girdi. Kanka son sözlerini bize söyle artık, videonun da sonuna yavaştan gelelim. Arkadaşlar eğer bu videoya yaklaşık 600 ya da 7, kaç olsun Toksi? Bence 673 like gelsin kanka. Bak 673 like.
674 olsun.
Tamam 674 olsun. Hatta benden de bir like 675 like gelirse arkadaşlar bir sonraki bölümü tam Toksi aynı bu pozisyonda başlayacağız. Toksi yukarı doğru uçarken de videonun girişini yapacağız. Hatta eğer sıkıntı olursa veya ne bileyim siz ikinci gözden değil de eğer ki hatta şöyle diyelim arkadaşlar, Toksi'nin yukarıya giderken Toksi'nin gözünden de uzayı görmek isterseniz yorumlarda ekstradan bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Toksi'nin bakışa bakın arkadaşlar. Benim klonum çocuk vallahi bizden daha mutlu.
Ben gidiyorum artık. <chuckles>
Şöyle envanterimizi falan görüyorsunuz, bayağı uzun sürdü. Gerçekten emek gerektiriyormuş. Zor seri içinde yani bunu hanginiz önerirse onu kanalda yakalayıp gerçekten yasaklayacağım. Saatler sürüyor abi, böyle mod mu olur ya. Neyse abi kendinize çok çok iyi bakın. Yarın o sırada tekrardan görüşmek üzere. Bu videoda şifre roket olsun abi. Yorumlarda roket yazın arkadaşların yorumlarına. İlk yarım saat içinde emoji hamuru tutacağım. Emoji hamuru ne cins bir şey olduğunu bilen varsa da yorumlara roket yazabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık.